Evet. Değerli arkadaşlar, çoğunluğumuz bulunmaktadır. Beylikdüzü Belediye Meclisi'nin 2025 yılı Ocak ayı meclis toplantısının 9 Ocak 2025 tarihli ikinci birleşimini açıyorum. Mazeret bildirmek isteyen var mı arkadaşlar? Bulunmayan arkadaşlarımızın mazeretli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 6 Ocak 2025 tarihli meclis zabıt özetini okunmuş olmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 6 Ocak 2025 tarihli meclis zabıt özetini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet değerli arkadaşlar, 3 tane komisyon raporumuz var. Yani 3 gündem maddemiz var. Bir de gündem dışı sözümüz var. Gündemlerimizi geçelim, hemen gündem dışımızı da alalım. Evet, gündemin 12. maddesi hukuk komisyon raporumuz. Raporla ilgili görüş bildirmek isteyen var mı? Evet, raporu komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Gündemin 13. maddesi İmar Komisyon raporumuz. Rapora ilişkin görüş bildirmek isteyen var mı? Yok. Komisyon raporunu komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Gündemin 15. maddesi yine İmar Komisyon raporumuz. Komisyon raporunu var mı söz almak isteyen? Evet. Komisyon raporunu komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Evet. Dolayısıyla gündem maddelerimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Gündem dışı söz talebi vardı AK Parti grubundan bir arkadaşımızın. Buyurun Mustafa Bey. Tabii ki buyurun. Açık. Yok, bir düğmesine bir daha basar mısınız?
Evet, epey bir süre oldu ama buraya gelince insan yine heyecanlanıyor. Bu heyecan ne kadar kutlu bir görev yaptığımızı hatırlatıyor bize. Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, Beylikdüzülü komşularımız, hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Ve sözlerime Sayın Cumhurbaşkanımızın şu sözleriyle başlamak istiyorum. Kardeşler, sabırlı olacağız, seveceğiz, sevileceğiz. Biz bu yola vallah düşmanlık için çıkmadık. Biz bu yola vallah sevmek için çıktık, billah sevmek için çıktık. Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, grup başkan vekillerimiz var aramızda, siyasi parti temsilcilerimiz var. Bu kürsüye geliyorlar, sağ olsunlar bizlerin düşüncelerini, siyasi düşüncelerimizi dile getiriyorlar. Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekilimiz Mehmet Bey, AK Parti Grup Başkan Vekilimiz Tahir Bey, bu kürsüdeki duruşlarıyla, tevazularıyla bizleri temsil ediyorlar. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Bir de Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilimiz var, Erkan Bey. Erkan Bey kürsüye her geldiğinde bize siyasetin nasıl yapılmayacağını göstermiş oluyor. Resmen kin ve nefretle siyaset yapıyor. Biz bunu hiçbir zaman yapmadık. AK Parti grubu olarak böyle kinle, nefretle hiçbir zaman siyaset yapmadık. Bundan sonra da yapmayacağız. Arkadaşlar, siyasette intikam üzerine yol yürünmez. Benim düşüncem bu. Biz size düşmana bakar gibi, hasma bakar gibi, karezle, kinle bakmıyoruz. Biz sizleri arkadaşlarımız, kardeşlerimiz olarak görüyoruz. Bizim size söylediğimiz her şey, bizim size hatırlattığımız her şey, sizin millete verdiğiniz sözlerin hatırlatmasından ibarettir. Siz söz verdiniz, yapamadınız, iktidara geliriz, biz yaparız düşüncesiyle bakıyoruz. Siz söz verdiniz, bir yere kadar getirdiniz, kalanını biz tamamlarız. İyi yaptığınız, başardınız diye komşularımızın sevdiği ve memnun olduğu her şeyi yapmaya devam ederiz. Yanlış olanları düzeltiriz, eksik olanları tamamlarız. Bu bizim için bir bayrak yarışıdır. Siz buraya kadar getirdiniz, alırız, belediyeciliğin nasıl yapılacağını gösteririz. Erkan Bey yine her kürsüye geldiğinde Diyanet İşleri Başkanımıza eleştirilerde bulunuyor. Yani Diyanet İşleri Başkanı eleştirilmez diye bir şey yok. Tabii ki ben eleştiriye açık bir insanım şahsım adında. Partimiz de öyledir. Eleştiri olmalı, görüş zenginliği olmalı. Ama Diyanet İşleri Başkanı'nı bindiği arabadan dolayı eleştiriyorsak, bugün Diyanet İşleri Başkanımız Cumhurbaşkanlığına bizzat bağlı bir kurumdur. Diyanet İşleri Başkanımız birçok terör örgütünün hedefinde olan bir İslam düşünürü, İslam alimidir. Onun tabii ki bir zırhlı arabaya binmesi gerekir. Biz devlet olarak onu koruyacağız. Ama aynı arabaya Cumhuriyet Halk Partili Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı binerken onu eleştirmezseniz bir samimiyetsizlik çıkmış olur ortaya.
Burada Erkan Bey'e şunu söylemek istiyorum. Erkan Bey, o eski yaşadığınız Türkiye yok artık. Totaliter tavırlarınızla insanların dinine, inancına, eğitimine, yaşantısına müdahale ettiğiniz o eski Türkiye yok. Bugün bambaşka bir Türkiye var. Bunu görmenizi tavsiye ediyorum. Siz Diyanet İşleri Başkanı'nı eleştirirken Allah'ın ayetini okudu diye biz onu savunacağız. Siz Diyanet İşleri Başkanı eşcinsellik hakkında gelen ayeti dile getirdiğinde lezbiyenliği, eşcinselliği savunacaksanız savunun. Bu sizin görüşünüz, zihniyetiniz olabilir. Biz de bunun yanlış olduğunu söyleyeceğiz. Daha önce bu işleri yapanların nasıl helak olduğu, Lüt kavminin başına gelenlerde ayette bellidir. Ama dönüp AK Parti grubuna siz niye bunu böyle düşünüyorsunuz derseniz, yani biz kusura bakmayın size sormayacağız neyi nasıl düşüneceğimizi. Meselenin özü şu arkadaşlar, lekum dinikum veliyedin. Teşekkür ederim Sayın Başkanım. İyi günler diliyorum.
Evet. Buyurun Erkan Bey. <clears throat> Adınız geçtiği için söz veriyorum. Buyurun.
Sayın Başkan, <clears throat> kıymetli meclis arkadaşlarım, açıkçası kendimi bir anda çok bir önemli gibi biri hissettim.
Canım önemlisiniz bu konuda şüpheye kapılmayın.
Yani ilk defa bir gündem dışı konuşmada bir kişinin, bir grup başkan vekilinin hedef alınarak konuşulduğunu gördüm. Kaç yıldır meclisteyim. Bu da beni biraz mutlu etti açıkçası. Şimdi şöyle biz, <clears throat> kıymetli başkanım, biz siyaset yapıyoruz. Grup başkan grupları temsil ediyoruz. Söylemlerimize illaki dikkat etmemiz gerekiyor. Ama burada benim haricimde iki tane grup başkan vekili daha var. AK Parti'nin grup başkan vekili daha önce burada mecliste birçok arkadaşımıza hakarete varan kelimelerde dahi bulundu. Genel başkanımıza hakarete dahi bulunan kelimelerde bulundu. Bunlara girmeyeceğim. Bunlar siyasettir. Olabilir. Dikkat etmek lazım. Biz eleştiriye açığız. Dikkat etmek lazım. Şimdi Diyanet İşleri Başkanı'yla bizim bir sorunumuz yok. Biz Diyanet İşleri Başkanı'ndan sadece bir Allah korkusunun ve vicdan olmasını bekliyoruz. Başka bir şey beklemiyoruz. Biz eleştireceğiz. Herkes eleştiriyoruz. Onu da eleştireceğiz. Ama hiçbir zaman intikam güdecek şekilde bir konuşma tarzımız yok. Bunu bir kere kabul etmiyoruz. Benim konuşmalarımda başka türlü algılanması veya başka şekilde çekilmesini de doğru bulmuyorum ama yine bir eleştiridir. Eleştiri olarak almak lazım, bakmak lazım. O şekilde bakıyoruz. Ben teşekkür ediyorum.
Evet.
Değerli arkadaşlar, gündem dışı konuşmamız da tamamlandı. Başka görüş bildirmek isteyen var mı? İçinden başka bir şey geçip son bir soru sorayım. Hani bunu tamamıyla adet yerini bulsun diye sormuş oldum. Evet değerli arkadaşlar, Ocak ayı meclis toplantısında görüşülmesi gereken konular tamamlandığından Şubat ayı toplantısını 3 Şubat 2025 Pazartesi günü saat 10'da toplanmak üzere bileşimi kapatıyorum. Hepinize sağlıklı günler temenni ediyorum.